Selamlar. Bu videoda üniversite mi yoksa bölüm mü tercih edilmeli? Bunu konuşacağız. Hepimizin hayalinde şu üniversitede şu bölümü okuyacağım vardır elbet. Ancak aldığımız puanlar neticesinde ya istediğimiz üniversitede istemediğimiz bir bölümü ya da istediğimiz bölümü farklı bir üniversitede okuma tercihi arasında kalırız. Bu videoda bunu konuşacağız. Ben önce kendi tecrübemi bir anlatayım. Ben iki bin on yedide sınava girdiğimde Boğaziçi Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler, kısaca Boğaziçi Politika istiyordum. Ancak birkaç soruyla kaçırdım. Ben de ikinci tercihe Boğaziçi Sosyoloji yazdım. Üçüncü tercihe Boğaziçi Tarih yazdım ve Sosyoloji kazandım.
Nice.
Bir diğer tercihim Galatasaray Uluslararası İlişkiler veya Galatasaray Siyaset Bilimi yazmaktı. Ancak ben üniversite tercih ettim. Peki neden? O dönemdeki gerekçelerim şunlardı. Birincisi Boğaziçi'nin bağlantılarının daha geniş olmasıydı. Galatasaray evet önemli bir üniversite, evet mezunları çok kaliteli ancak mezun sayısı az ve bağlantısı daha çok Fransa ve Fransızca konuşulan ülkeler. Ama Boğaziçi'nin çok fazla mezunu var ve farklı farklı yerlerde de bağlantıları var. İki, sosyal olanaklar. Galatasaray'da da elbette kulüp faaliyetleri var, sosyal olanaklar var. Ancak Boğaziçi'nde bunun daha fazla olduğunu düşündüm o dönem ve bence kulüp faaliyetleri, öğrenci aktiviteleri en az dersler kadar, hatta yer yer derslerden daha fazla öğrenciye bir şey katıyor. Son olarak da seçmeli dersler. Ben dediğim gibi politika istiyordum ama politikayla çap yaparım, yandal yaparım. En kötü politikadan olabildiğince seçmeli ders alırım gibi bir düşüncem vardı. Ancak Galatasaray'da tercih yaptığım dönemde böyle bir seçenek yoktu. Elbette çap vesaire var ama program hem çok ağır hem de çok katı. Diğer bölümlerden çok fazla seçmeli ders almaya müsaade etmiyor. Ancak Boğaziçi'nde öyle bir şey yok. En azından sosyolojide. Pişman mıyım? beş senenin sonunda pişman değilim. Hem seçmeli derslerimi aldım. Abartmıyorum, neredeyse sosyolojiden çok politika dersi aldım. Öğrenci faaliyetleri, sosyal aktiviteler sayesinde kendimi farklı alanlarda geliştirdim. Yurt dışına vesaire çıkmadım ama çıkmak istediğim zamansa o bağlantılar hala duruyor. Bu şu mu demek? O zaman bölümü sallayalım, sadece üniversiteye odaklanalım. Bu da yanlış. Bunun bence bir ayarı olması gerekiyor. Yani üniversite bölümden daha önemli ama bölümü de çok göz ardı etmemek kaydıyla. Mesela ben tercihlerimi sosyoloji ve tarih yazmıştım politika haricinde. Felsefe yazmamıştım. Psikoloji yazmamıştım. Psikolojinin puanı yüksek gerçi ama hani düşük olduğunu farz edelim. Ben psikoloji ve felsefe okumazdım Boğaziçi'nde. Çünkü ben sevmiyorum bu bölümleri.
Neredin sen? Ha?
Siz bir bölümü seçiyorsunuz ama şunun da farkında olmanız gerekiyor. Başka bölümlerden istediğiniz kadar seçme ders alamayabilirsiniz. Başka bölümlere yatay geçiş yapamayabilirsiniz. Başka bölümlerde çap yapamayabilirsiniz. Bunun bilincinde olmanız gerekiyor. Diğer bölümlerden ders alsanız bile siz ilk seçtiğiniz bölümü okumanız gerekiyor. Yani o bölümün materyallerini de okumanız gerekiyor. O bölümün derslerini de vermeniz gerekiyor. Şimdi ben psikoloji sevmiyorum, felsefe sevmiyorum. E nasıl okuyacağım bunu? Sevmiyorum zaten. Sosyoloji ilk tercihlerim arasında değildi elbet. Ancak uzak olduğum bir alan da değildi. O yüzden sosyolojiyi keyifle okudum.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ama felsefede, psikolojide bunu yapamazdım mesela. Farklı alanda yönelen arkadaşlarım da var. Bir sosyolojiye giriyor, dersleri yapıyor, kariyer kulüplerine takılıyor. Özel sektörde staj yapıyor. Şu an çok güzel yerlerde çalışıyor. Farklı bölümlerden farklı bölümlere yönelen arkadaşlarım var ve o bölümler üzerine akademik kariyer yürüten arkadaşlarım var. Kulüpler sayesinde kendilerini bambaşka alanda yetiştirip iş hayatına atılan insanlar var. Yani buradaki benim için en önemli şey şuydu. Bir, sosyolojiye aşık değildim ama nefret de etmiyordum. Yani okuyabileceğim bir bölümdü. İki, sosyoloji gelişimime ket vuran bir bölüm değil. Farklı farklı dersler alabiliyorum. Üç, Boğaziçi'nin ortamı beni yine farklı alanlarda kendimi geliştirmemi sağlıyordu. Ama sevmediğim bir bölüm okusaydım o bölümü okumak zaten işkence haline gelecekti. Bütün sosyal hayatımı falan da etkileyecekti. Kendimi de geliştiremeyecektim. Sayısal bilimlerde de benzer arkadaşlarım var. Bir tane mühendisliğe giriyor, kendini yazılım yönünde geliştiriyor. Ya da mühendisliğin farklı alanlarına yönelenler var. Web tasarım dersi almıştım Boğaziçi'nde. Onun hocası Boğaziçi Batı Dilleri Edebiyatı mezunuydu. Kendini o yönde geliştirmiş. Özel sektöre çalışmış falan. Şu an yarı zamanlı ders veriyor mesela. Yine edebiyat mezunu arkadaşım var. Psikoloji üzerine yüksek lisans yapıyor. Bir de lisans seviyesinde hangi bölümü tercih ettiğiniz çok önemli değil genel olarak. Yani sonuçta lisansta sizin yaptığınız şey şu. Bir takım dersler alıyorsunuz, bir takım sosyal faaliyetlerde bulunuyorsunuz, sertifika programlarına gidiyorsunuz, dil öğreniyorsunuz, bir şeyler yapıyorsunuz ve kendinizin neye yetenekli olduğuna karar veriyorsunuz. Ben mesela akademisyen olmak için girmiştim bölüme ama akademiden soğudum. Ama yazma çizme konusunda, araştırma konusunda kendimi geliştirdim ve gazeteciliğe yöneldim. Şu an gazetecilik yapıyorum iki senedir. Bir de samimi söylüyorum, ben hangi bölümden mezun olduğumu ara ara unutuyorum. Yani Boğaziçi'nden mezun olduğumu unutmuyorum ama sosyoloji mezunu olduğumu unutuyorum ara ara. Bunun da iki sebebi var. Bir, lisans yıllarımda ben kendimi farklı alanlarda geliştirdim. Farklı alanlarda ders aldım. Yani sadece bu sosyoloji dersleri almadım ya da sadece sosyolojiye sınırlı kalmadım. Farklı alanlar gördüm. Bir de ben iki senedir çalışıyorum ve iki senedir hani kimse bana şey demiyor. Aa sen sosyoloji mezunu muydun ya? Ben seni kovayım, bana işletme mezunu gazeteci lazım diyor. Öyle bir şey demiyor. Ya da ben ekonomi haberleri giriyorum gazetede. Bayağı çatır çatır ekonomi haberleri giriyorum ama ekonomi mezunu değilim. Kimse de bana şey demiyor. Ya sen ekonomi mezunu değilsin, ben sen girme bu haberleri demiyor. Çünkü girebiliyorum yani. Hani ne yaptığıma bakıyorlar iş hayatında da. O yüzden yani sosyoloji mezunu olduğumu bazen biraz gırgırına söylüyorum ama
Biraz gırgır şamata olsun dedim ya. Neşe olsun biraz.
hani bazen unutuyorum sosyoloji mezunu olduğumu. Çünkü yaptığım işler belli, kendimi geliştirdiğim alanlar belli. Yani çok şey takmayın. Hani ya ben bu lisans bölümünü seçtim, battık, bittik. Hani o moda girmeyin. Kendinizi geliştirebileceğiniz bir bölüme girin. Kendinizi geliştirebileceğiniz bir üniversite seçin. Okuduğunuz bölümde hani nefret etmediğiniz bir bölüm olsun. Bence ideal. Tabii şunu da yapmayın derim ben. İşte ben Boğaziçi bilgisayar mühendisliği istiyordum. Tutmadı, felsefe yazayım. Bunu yapmayın. Hani felsefenin kötü bir bölüm olmasından dolayı değil. Mühendislik apayrı bir şey. Ben mühendis olacağım demek ayrı bir ideal. Sen bunu bırakıp bambaşka bir yere geçiyorsun. O olmaz. Yani aklında mühendislik okumak varsa git oku. Ya da ben tıp istiyorum, tıp okumak istiyorum.
Ama güzel bir tıp tutmadı, ben İTÜ'de mühendislik yazayım. Niye abi? Tıp başka bir şey, mühendislik başka bir şey. Ya da İstanbul hukuk tutmadı, işte Boğaziçi'nde bölüm yazayım. Boğaziçi'nden atıyorum sosyoloji yazayım. Niye? Sosyoloji kötü bölüm değil tamam da hukuk başka bir şey, avukatlık başka bir şey, sosyoloji başka bir şey. Hani öğretmenlik okuyup özel sektöre atılan arkadaşlarım da var. Finans konusunda uzmanlaşan arkadaşlarım var. Hani P D R okuyup psikoloji yüksek lisansına girenler var. Farklı farklı alanlar var. Yani bu demin saydığım bölümleri seçerseniz batmazsınız ama hani tıp tutmadı mühendisliğe gireyim ya da işte hukuk tutmadı felsefe yazayım. Bunlar apayrı şeyler. O kadar da değil yani.
Yok hocam, Bugün o kadar değil. O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil.
Hani bir idealiniz varsa onun peşinden koşun. Ama onun haricinde işte bir sosyal bölüm istiyorsunuz. Sosyal bölüm istiyorsunuz. O tutmadı. Başka bir sosyal bölüm okunabilir istediğiniz üniversitede. Ya da sayısalda da, hani sayısalda çok atıp tutmayayım da hani bunu yapan arkadaşlarım vardı. Bir tane mühendisliğe girip mühendisliğin farklı alanlarına, farklı bir mühendisliğe yönelen arkadaşlarım vardı. Ha, orada da şeyi hesap etmeniz gerekiyor. Mesela inşaat mühendisliğini yazdınız, yazılıma yönelmek istiyorsunuz. Şimdi bir, inşaat mühendisliğini okuyabilecek misiniz? İki, yazılıma yönelebilecek şartları oluşturabilecek misiniz? Bunu yapabilecek misiniz? Hani bu ikisini yaparım diyorsanız ok- okuyabilirsiniz yani. Sizin gelişiminize ket vurmayacak bir bölüm tercih edin. İyi bir üniversite tercih edin. Kendinizi geliştirin farklı alanlarda. Gerisi geliyor zaten. Tabii şunu da tavsiye ediyorum şiddetle. Hani beni dinlediğiniz hemen gidip karar vermeyin. Yani beni dinleyin. Benden çıkıp başka bir YouTube videosu izleyeceksiniz muhtemelen. Onu da dinleyin. Ailenize soracaksınız. Belki rehberlik hocanıza soracaksınız. Herkese sorun ama son kararı kendiniz verin. Çünkü sizin şartlarınızı en iyi bilen sizsiniz. Ve o hayatı yaşayacak olan da sizsiniz. Herkes bir şey söylüyor. Bu söylenen her şeyi not alın ama kendinize göre değerlendirin. Bence dediğim gibi bölüm gelişiminize ket vurmuyorsa, kendinizi geliştirebileceğiniz bir bölümse ve o bölümden hani aşık olmasanız bile nefret etmiyorsanız bölüm yerine üniversiteyi tercih edebilirsiniz. Tabii bölümde demin saydığım şartlara bağlı kalmak kaydıyla. Bu olay da böyle. Umarım faydalı olmuştur. Başka sorularınız varsa, şu konuda video çek gibi önerileriniz varsa onları da dinlemekten, cevaplamaktan memnuniyet duyuyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.